Sevgili NCM yatırımcıları, yeni bir hafta başlangıcında daha Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Uluhan'la beraber haftalık yurt içi bültenimizi konuştuğumuz NCM Araştırma Masası'na hoş geldiniz. İyi haftalar Ahmet Bey, size hoş geldiniz.
İyi haftalar Bahriye, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ahmet Bey, bildiğiniz üzere 26 Eylül gibi uzun bir aradan sonra Borsa İstanbul'da geçtiğimiz hafta 10.000 üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. Bugün itibariyle de 10.000 üzeri fiyatlamaları takip ediyoruz. Buradaki yükselişin devamını bekler misiniz? Yıl sonu için beklentileriniz, tahminleriniz nedir?
Evet Bahriye, yani haftalık yaptığımız değerlendirme programlarında, bu programlarda yani genel olarak piyasada, borsa tarafında ne tür gelişmeler olursa biraz daha yavaş yavaş havanın olumluya doğru gidebileceğini hep konuşmuştuk seninle. Ve her seferinde şunun altını çizmiştik. Evet, faiz indirim sürecine doğru artık biraz daha tablo belirginleştiğinde, netleştiğinde borsadaki fiyatlamaların genel olarak pozitif yönde evrilebileceğinin altını çizmiştik. Nitekim öyle oldu. Yani aslına bakarsan Trump'ın seçilmesinden sonra o en diplerden küresel tarafa ayak uydurarak borsa bir toparlanma yaşadı 9000'lerin üzerine doğru. Sonraki süreçte de genelde güçlenerek fiyatlamaların ya da hareketin devamının geldiğini gördük. Ama tabii belli seviyelerde zorlanmalar vardı. Her ne kadar gelişmeler desteklemiş olsa da. Şimdi geçtiğimiz hafta Kasım ayı enflasyon verisini aldık. Bu önemliydi. İşin aslı hep buraya işaret ediyorduk çünkü Merkez Bankası'nın son toplantısında özellikle bülten tarafında biraz daha söylemlerin yumuşaması ya da faiz indirimine dair artık işaret veriliyor olması önemliydi zaten. Piyasada bir beklenti oluşturmuştu. Geçtiğimiz hafta Kasım verisi, Kasım enflasyon verisi geldikten sonra da işin aslı biraz daha piyasanın bu konudaki görüşünün netleştiğini ben söyleyebilirim. Tabii aslında veri bize birçok şey anlatıyor. Bir defa enflasyon tam olarak istediğimiz oranda düşüş eğiliminde bir ivmelenme gerçekleştirebilmiş değil. Yani düşüş yönlü bir eğilim var ama bu istenilen seviyede devam etmiyor diyebiliriz. Gıda fiyatlarındaki yukarı yönlü eğilimin tüketim tarafını özellikle zorladığını görüyoruz. Haliyle tüketici enflasyon tarafı bu bağlamda yüksek kalmaya devam ediyor. Hizmetler tarafı yine katı tutumunu sürdürüyor diyebiliriz. Ancak gıdayı devreden çıkarttığımızda, gıda hariç baktığımızda ise görece daha olumlu bir enflasyon verisinin ya da aşağı yönlü eğilimin bir miktar daha orada ivmelendiğini de şahit oluyoruz. Yani gelinen noktada Türkiye ekonomisinin bir miktarda buna da ihtiyacı var ve Merkez Bankası'nın da artık bu aşamada kayıtsız kalınacağı düşünülmüyor. Bir defa merkezin bu ay içerisindeki yapacağı toplantıda 200 ya da 250 baz puanlık bir indirim yapma olasılığı neredeyse %100 piyasa görüyor diyebilirim. Tabii bu yöndeki gelişmelerin de piyasa fiyatlamalarını pozitif etkilediğine şahit olduk ki 10.000'in üzerine uzun zaman sonra ki bültende de belirtmişsiniz, 10 hafta aradan sonra 10.000 puanı aşmış görünüyoruz. Bu önemli ama bundan daha önemlisi şu var. Hacmin de arttığına şahit oluyoruz ve genele de bir yayılmanın söz konusu olduğunu görüyoruz. Biraz yakın çevremizden ya da müşteri tepkilerimizden de baktığımız zaman uzun zamandır tabii 2024 borsa performansı son derece yatırımcılar açısından kısıtlayıcıydı ya da moralsiz bir dönem geçirdi diyebiliriz. Ama yavaş yavaş böyle yatırımcıların da faiz indirimi de geliyor. Borsa piyasa sanki 2025'te daha farklı olacak, daha iyi olacak mihvalinden bir geri dönüşünü ya da gelen sorulardan biraz daha bu yönlü yatırımcıların tekrar ilgisinin artmaya başladığını görebiliyoruz. Burada tabii dikkat çekmek istediğim, geçen hafta BDDK nezdinde paylaşılan verilerde de bir nevi yabancının da tekrar ilgisinin olmaya başladığını gördük ki 29 Kasım haftasında aşağı yukarı yabancıların hisse senedi alımlarında 260 milyon dolar kadar bir artış olduğunu gördük. Tabii 2024 genelinde yabancılar halen hisse tarafında eksideler. Tahvil bono tarafında tam tersine artıda ve güçlü o ilginin devam ettiğine şahit oluyoruz. Ama yabancıda da en azından yıl sonuna doğru bir ufak ufak tekrar hisse senedi tarafında girişin başladığını söyleyebiliriz. Şimdi burada temelde baktığımızda faiz indirim beklentisi ve yılı güçlü kapatma eğilimi de aslında küresel tarafta da onu seziniyoruz. Bu eğilimin de iç piyasalara yansıyor olması son derece bence borsaya güzel bir enerji veriyor diyebilirim. Tabii gelinen seviyeler kritik. Yani 10.200'lere yakın seyrediyoruz. 10.200'ler daha önce o kara pazartesi oluşan gap sonrasındaki yaşanılan aslında zirve seviyeleri. Burada 10.400'lerden 10.100'lere doğru o gap oluştuğunda bir çöküş yaşanmıştı. Biz ondan beri o gap'i kapatamadık. Ben yıl sonuna doğru endeks bazında bakacak olursak bu gap'in kapanacağı düşüncesindeyim. Özellikle 10.200'ün aşılmasıyla beraber biz çok rahat 10.400, 10.500'leri göreceğiz diye düşünüyorum. Şu anda olunan seviyelere dikkat aldığımızda Bahriye, bir defa bu ay için zaten %6'lık bir endekste pozitif bir primlenmenin olduğunu görüyoruz ki uzun zamandır biz aylık performansta neredeyse bunu göremiyorduk ki bir hafta içerisinde %6'lık bir performans fena değil. Bu yıl %35 açılışa göre, yani Ocak açılışına göre %35 yukarıdayız bu yıl için ama halen en yüksekten, yani zirveden %10 aşağıdayız. Buranın kapanmasını beklemiyorum. Yani gidip 11 binlerin üzerinde falan yıllık bir kapanış olacak kanaatinde değilim. Ki kalan haftaları dikkat aldığımızda gelişmeler de desteklese dahi biz en azından 10.500'ün üzerinde daha pozitif bir kapanışla seneyi tamamlayacağız diye düşünüyorum. Ama bu yılın görülen zirvelerini geçmek, aşmak biraz daha sanki 2025'in ilk çeyreklerinde mümkün olacak gibi görünüyor. Kapanışa baktığımız zaman, genel beklenti eğilimlerine baktığımız zaman, gelişmelere baktığımız zaman özellikle faiz indirim döngüsünün 2025'te devam etmesi yönündeki beklentilerin güçlenmesiyle zaten hisse senedi tarafında biz daha parlak bir yıla doğru ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Yani 2025'te gidişatı genel olarak daha parlak görüyorum. Özellikle şuraya da dikkat çekmek istiyorum.
Dolar bazlı ele aldığım zaman bu yıl şu ana kadar, yani en azından açılıştan şimdiye baktığımızda güncel kur üzerinden %15 yukarıdayız. Zirveden ise %17 aşağıdayız. Bu da önemli bir kriter. Yani şunu söyleyebilirim, 2025'te sadece primlenmekle kalmayacağız. Bana göre dolar bazlı, yani kur üzerinden de hesapladığımız zaman dolar bazlı daha ciddi bir getiri sağlamaya da bence namzet diye düşünüyorum Borsa İstanbul'un. Tabi burada yıl sonu çok farklı sektörler ön plana çıkıyor. Bunları daha önce de ifade ettiğim gibi haftalık periyotlarda özellikle sevgili Taner Genek'le de konuşuyoruz. Orada sektör analizlerini konuşuyoruz. Özellikle bankacılık, holding gibi sektörler, yine gayrimenkul inşaat alanındaki sektörler ön plana çıkan sektörler olacaktır. Yani bu yıl yukarıda kapatırken biz bu sektörlerin biraz daha belirleyici ve ön planda olacağını düşünüyorum Bahriye.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Buradan da tekrardan holding ve bankacılık sektörlerinin altını çizerim. Bir de biliyorsunuz 61 yıl aradan sonra Suriye'de bir rejim devrildi. Bu gelişmenin bizim borsamıza nasıl bir etkisi olur?
Evet, önemli bir gelişme. Yani tüm dünya siyasetini ve ekonomisini etkileyebilecek nitelikte önemli bir gelişme. Tabii bu çok beklenen bir şey değildi yıl sonuna doğru. Çünkü aşağı yukarı 13 yıldır Suriye'de bir iç kargaşa var, savaş var. Bunun hem bölgesel anlamda hem ülkemiz anlamında çok ciddi sonuçlarının olduğunu zaman zaman gördük. Tabii bu gelişmenin daha henüz çok yeni, çok sıcak. Yani işin siyasi boyutları, insani boyutu, çok farklı boyutları var. Bunlar kapsamlı olarak ele alınıp mutlaka tartışılacak ama biz biraz daha tabii işin ekonomi ve piyasa ve özellikle bizim piyasamıza etkisi yönünden bakacak olursak Bahriye, bana göre yani son derece bizi etkileyebilecek hem olumlu hem olumsuz yönden. Zaten geçmişte de bunun çok etkilerini defaatle gördük. Bundan sonrasında da piyasaları tesir edebilecek etkilerinin olabileceğini düşünüyorum. Bu süreci biraz itidalli yaklaşmak lazım. Çünkü evet, bir rejim devrildi. 61 yıllık bir rejim. Esad rejimi, Esad ailesinin artık ailenin zannedersem ülkeden ayrıldığı bir süreç içerisinde bu gerçekleşmiş oldu. Ama bundan sonra Suriye'nin genel olarak siyasi yapısı nasıl oluşur? Orada kimler etkin rol alır? Ki bir Irak örneği var, bir Libya örneği var önümüzde. Sanki zaten benzer bir kaderi yaşayacak gibi bölge. Tabii hepsinden önemlisi bizim sınırlarımız açısından nasıl bir süreç gerçekleşecek ya da Türkiye açısından diyelim kazanımlar açısından nasıl bir süreç gerçekleşecek, bunu takip ediyor olacağız. Borsaya ben direkt etkisinin olduğunu zaten söyleyebilirim. Yani bugün açılıştan itibaren özellikle taş toprak sektörü, sanayi sektörü, gayrimenkul sektörünün bu gelişmeleri baz alarak biraz hızlı bir şekilde pozitif fiyatladığını gördük. Tabii orada bir normalleşme sürecine doğru gidilecek. Bu sürecin zamanlaması, zamanı çok önemli. Yani ne kadar uzun sürecek ya da çok kısa vadede özellikle Batı devletlerinin desteğiyle orada daha hızlı bir normalleşme söz konusu olur mu? Bunu göreceğiz. Ama normalleşme ne kadar hızlı olursa özellikle coğrafi konum açısından ve Suriye ekonomisinin desteklenmesi noktasında önemli rol oynayacağını düşünerekten Türkiye piyasalarının bu durumda daha pozitif etkilenmesi söz konusu olabilir. Özellikle dediğim gibi yani bugünkü açılıştan itibaren taş toprak hisselerinde, sanayi tarafında özellikle demir çelik başta olmak üzere çok hızlı bir şekilde buralarda yüksek fiyatlamaların olduğunu gördük. Piyasayı yukarı çekti hatta bu fiyatlamalar. Tabii şu var, bu normalleşme ile birlikte koca bir ülke tekrar toparlanma eğilimine geçecek. Burada özellikle savaştan kaynaklı ciddi anlamda kayıplar ve çöküşler söz konusu olmuştu. Tabii ülkenin tekrar yapılanmasından bahsediyoruz. Ülke nüfusunun özellikle mülteci dediğimiz işte akımların tersine dönmesi, en azından bu akımların yarısının tersine dönmesi bile söz konusu olduğunda gıda başta olmak üzere, giyim başta olmak üzere birçok alanda yeni yatırımlar gerçekleşecektir. Tabi burada en önemli tedarikçi ülkelerin başında Mısır ve Türkiye geliyor. Ki Türkiye'de tabii ki buradaki pazardan bir şekilde payını yüksek oranda alacaktır diye düşünüyorum. Bu gelişmelerin Türkiye o anlamda destekleyeceğini düşünüyorum. Ve haliyle de borsadaki özellikle bu yönlü şirketlerin, sektörlerin pozitif etkilenmeye devam edebileceğini söyleyebilirim Bahriye.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Bir de her hafta bültenimizde öneri listemizi değerlendiriyoruz. Ben yine bu geçtiğimiz haftanın kısa bir değerlendirmesini, bir de bu haftanın değerlendirmesini rica edeceğim sizden.
Evet, geçen hafta bir defa bist 100'e öncelikle söyleyecek olursam bist 100 %1.07 yukarıda bir performans gösterdi. Para girişi fena değildi. Hareketler genele yayıldı ve 10.000'in üzerinde biz 10 hafta sonra bir kapanış gerçekleştirdik.
Evet.
NCM ise yani NCM araştırmanın performansı ise %2.40, yani neredeyse biz iki katından daha fazla bir performans sergilemişiz. 5 önerimizin ikisi hedefe ulaştı. 3'ü de pozitif kapattı Bahriye ve gayet de iyi bir performanstı. Bu açıdan NCM araştırmayı bir kere daha tebriklerimi iletiyorum. Bu haftaki önerilerimizin 5 tane önerimiz var tabii.
Teşekkür ederim.
Enka İnşaat, Türk Hava Yolları, Anadolu Grubu Holding, Tukaş ve Boğaziçi Beton önerilerimizin başında geliyor. 5 önerimiz var. Fena bir başlangıç yapmadı hisseler. Takip ediyor olacağız ve bence haftayı da gayet iyi bir performansla kapatacağımızı düşünüyorum. Zaten araştırma bültenimizde, haftalık bültenlerimizde daha detaylı bir şekilde hangi seviyelerden alınır, hangi seviyelerde riskten kaçmak doğru olur ya da neyi hedeflersek doğru bir stratejiyle yaklaşmış oluruz. Yatırımcılarımız bunları da görme şansına erecekler. Onun için haftalık bültende ayrıca yatırımcılarımızın izlemelerini ve incelemelerini tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Ekonomik ve siyasi gelişmelerle birlikte kritik seviyeleri konuştuğumuz güzel bir yayın oldu. Ağzınıza sağlık. Şimdiden herkese bol kazançlı iyi haftalar dilerim.
İyi haftalar.